Bal porsuklarının yaşamak için üç şeye ihtiyacı var. Yiyecek, su ve barınak. Bu üçüne kavuşmanın tek yolu da kendi bölgesine sahip çıkmaktan geçer. Bal porsukları genellikle yalnız dolaşır. Ama bazen kendi türünden olanlara mesaj göndermesi gerekir. En önemli mesajı da buraya girilmezdir. Çakıl, beş yüz kilometre karelik bir alanda kendi bölgesini seçti. Şimdi de sınırlarını belirliyor. Onun da yöntemi bu. Anüsünde bulunan koku bezleri bölgesini işaretleyen özel bir koku salgılar. Bu da diğer erkekleri uzak tutar. Öte yandan yavrulama vakti gelen dişileri de bu bölgeye davet eder. Bir bal porsuğu için yuva çukur demektir. Sadece bir tane de değil. Çakıl sürekli hareket halinde olduğu için gittiği her yerde bir yuvası oluyor. Bazı çukurları güçlü ön pençeleriyle kendi kazıyor. Ama bugün Çakıl şanslı gününde. İşte uyumak için terk edilmiş hazır bir yuva. Hava ısısı arttığında bu çukur serin bir gölgelik görevi yapacak. Geceleri hava soğuduğundaysa çukur sıcak bir yuvaya dönüşüyor.